Değerli Galatasaraylılar, hayallerimizi sizle paylaştık. Hayallerimizin hepsi Galatasaray için. Hayallerimizi yapabilmenin bir tek yolu var. Erden kardeşim çok güzel tarif etti. Ben de önceki konuşmamda söyledim. Hep beraber birlik olacağız. Hep beraber beraber birbirimizi seveceğiz. Bizim çok büyük bir aile olduğumuzun farkına varın. Size yemin ediyorum, eğer bunu sağlayabilirsek Galatasaray'ın önünde hiç kimse duramaz. Onun için diyorum ki değerli Galatasaraylılar, bu seçim çok önemli. Ne olur, ne olur herkes gelsin oyunu kullansın. İrade tam anlamıyla ortaya, kuvvetli bir irade çıksın. Kuvvetli iradeye ihtiyaç var. Rekor seviyede katılımıyla seçilmiş kim seçilirse seçilsin, o başkanın gücüne kimse dokunamaz. Onun için sizden tekrar tekrar rica ediyorum. Seçime gelin, katılım çok yüksek olsun ve Galatasaray'ı bu zorlu dönemden çıkaracak Galatasaray bu gücünü göstermesi lazım. iki bin yirmi üç dediğim gibi Galatasaray Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılı. İnşallah alacağımız kupalarla hep beraber sizlerle, taraftarımızla, bizi sevenlerle beraber kutlamak için hazırlıklı olmanızı diliyorum. Sen Galatasaraylısın diyorum. Bu söylediklerimin hepsini yapabilirsin diyorum. Ve yaşasın Galatasaray diyerek hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.